Gönlümüz Tormentor'dan yana da bakalım.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Evladı biliyorum, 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 biliyorum.
O en son
O King Nomadic biliyorsun değil mi? Burak.
Akıyor bu akşam maşallah.
Aferin oğluma.
otuz G B G otuz, otuz değil kırk, otuz beş kırk G B arası eder. G B getirsin hemen seriden ver.
Yok amına. Aha.
Bugün var ya değişik şeyler olur. Oğlum
Mantis'in sefiri diyeceksiniz.
Bundan sonra Mantis'in sefiri D iki Kadir biat edin.
dokuz alıp geleyim mi, ona sıkar mısın?
Atarım, hiç hiç affetmem. Bak şunların hepsini atacağım.
Başlamadan ben şuradan bir silah kırpıp gideyim mi?
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aslında kârdayız şu anda. Abi hepsi yeşil ya. Çok güzel bir görüntü lan. Bunun ekran görüntüsünü almam lazım. Güzel geçiyor.
Basıyoruz.
Vallahi bayağı bir şeyler bastık. Hem de bayağı iyi bastık yani.
Hadi bakalım.
Ya bir tane de yansın artık yani.
Kurumsal yerde diye dalga mı geçti az önce?
Aynen.
E sen şimdi naneyi
Nice.
Aha bu da sekiz oldu. Ali getir G S dokuzu acil.
Daha kaybet şey yok.
Ne yok?
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Abi Rebellia kaybedemez ya. Ölmüyor ki.
Oha bastım ya lan direkt. Direkt geçti ya lan. Böyle bir terbiyesizlik yok. Yanlışlıkla bastım geçiyor.
Parti kurarsanız bana
Heh yandı.
Aferin oğluma, iki tane sekiz iki oldu.
Ya elleme ona, boş ver dursun be.
Bak. Görüyor musun? Şikayet edin lan beni ibneler. Burada ibne demek serbest. Götler beni şikayet edin bastığı geçiyor diye.
B C'de Fatih'i çağırdı.
E oynayak o zaman.
Aferin oğluma. Aferin.
Ne bastı?
O orospu çocuğu dokuz olacak.
Tabii efendim.
Ettim de Kalep vardı o zaman. Kalep yokken D C etmem. Onların
Kalep, Kalep, Kalep dokuz olacak.
Onların hepsini kurban verebilirim sana.
Hmm, amına koyayım. Bak asa sistemi yaramıyor bize. Asa sistemleri sen... Aha geldi Kalep.
Buralarda. Dönüşte çıkmadı piyasa. Rebelya kim var? Rebelya'da biri var mı?
Ben varım abi.
Sen varsın.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Gireceksen çık.
Abi iki çıktı, iki orospu çocuğuna
Orospu evladı. Aferin sana. Aferin.
Heh, hadi bakayım.
Hadi şanslısın, yandı lan.
Ulan çok şükür Allah'ıma be.
<laughs> Çok şükür Allah'ım. <laughs> Çok şükür Allah'ıma diyor.
Alperen.
Efendim.
Gelir misin P K?
Yere vurmaya gelin abi.
Ananın amına yan.
Geliriz.
Kuruyordu o değil mi?
Kim kuruyor?
May Martin'e kurdu arkadaşlar. Şu anda Mage ve Warrior eksiğimiz var.
Geliyorum abi.
bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz.
Tamam iki varıyor bir mage işte.
Ananın amı.
Aynen. Warrior yoksa da
Eyvallah canım.
Alperen.
Efendim?
Geliyor.
Evet. Bu D V değil mi?
Beyin bedava.
Aferin oğluma.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Aferin oğluma.
Tamam sen ver onu ben.
Aferin. Daha hiçbir şey kaçırmadın.
Ben bir hemen geliyorum.
Ne oldu? Deniz git kendine Ark Sword yedi falan al, bir şey al.
Yam yam gibi adam ya.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Ah siktir ya.
Oldu.
Ne oldu? Ne? Bastım mı?
Neyse. Ha, bastım yandı. Tormentor'u basacağım şimdi.
Yanmazsa ecdadının amına koyayım yani.
Diye basıyorduk.
Orospu çocuğu yandı. D iki K hassas arkadaşlar. <laughs> Hayırlı olsun.
Anla ki abi.